Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bir iğne oyası modelimiz var. Gerçekten birebir o benzedi. Aynısı. İnşallah unutmazım. Unutuyorum arkadaşlar. İğne oyasının buraya ekran resmini koymayı unutmaz isem e, koyacağım. Modelimiz bu şekilde bakın. Tığa çevrilmiş hali. Bu tığ hali. İğne oyası da birebir bu şekildeydi. Şimdi öncelikle vereceğimiz arayı, pardon, ben sizlere direkt modeli kurarak başlayacağım. Daha sonra arayla devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi ipimizi tığ battısına sabitledik. Burada on altı adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aynı tığ battıya girip on altı adet zincirimi kapattım. Bu şekildeyiz. Şimdi üç tane tığ battı boşluğu veriyorum. üç zincir çektim, yanda kapattım. Bu bir. üç adet zincir çektim, yanda kapattım. iki. üç zincir çekip yanda kapattım. üç. Bakalım. Evet, üç tane tığ battı boşluğu verdim. on altı adet zincirimi kapattıktan sonra. Şimdi burada sekiz zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Bu on altı adet zincirin ortasına girip sekiz zincirimi kapattım. dokuz adet zincir çekiyorum.
Hemen buraya dibinden batıyorum. Kapattım, bir yuva oluşturdum. üç zincir çekiyorum bakın. Dönüş yapıyorum. Şimdi burada yaprağımızı yapacağız arkadaşlar. üç zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu dokuz zincirli yuvanın içerisine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım. Girdim. iki çektim. iki, iki. Başına iki aldım. Girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Son kez başına üç kez aldım. Girdim. İkişer, ikişer alıp çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Son trabzan arası girdim, kapattım. Sonra beş tane sık iğne yapıyorum. Yuvaya gidiyorum. Yuvaya girdim. altıncı sık iğnemle sabitledim. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk arkadaşlar. Şimdi burada bu çiçekler motifimiz için yuva oluşturacağız. sekiz adet zincir çekiyorum. Girdim yuvaya, kapattım. altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. sekiz adet zincirin ortasında kapattım. on dört adet zincir çekiyorum. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapatıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar bu tarafımıza da yaprak yapıyoruz. üç adet zincir çekerek başlıyorum. Başına bir aldım, üç adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım. İkişer ikişer alıp çıktım. beş adet zincir. Son trabzan arası kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum bu son trabzanımı.
Altıncı sık iğnemi yuvada kapattım. Bakın buradan hemen şu dibe bir sık iğne yapıyorum zincirlerim birleştiği noktaya. Burada sekiz adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bakın iniyorum aynı tığ battısına. Bakın bu şekilde indik. Şimdi arkadaşlar burada vereceğim arayı yapıyorum. Ben şöyle üç tane yaptım. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Hemen üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. bir, iki, üç zincir. Başına bir aldım. Yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. beş adet zincir. iki trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç zincir. Yandakine girip sabitliyorum. üç adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş adet zincir çekiyorum. Aradan girip kapattım. üç adet zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Bu şekilde benim aram. Şimdi on altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Bakın aynı tığ battıya girip sabitliyorum. üç tane tığ battı arası veriyorum. Yani buradaki işleme başlıyoruz yine. İlk aranız kaçsa o kadar yaptıktan sonra yine buradaki işleme başlıyoruz. üç tane tığ battı arası verince sekiz zincirle dönüp bu on altı zincirin ortasına kapatacağım. Burada yaptığım gibi. Şimdi renkli kısmına geçiyorum. İpimi tığıma sabitledim. Bakın şimdi düz yüzünden arkadaşlar burada bir yuvamız var. Buraya girip ipimizi Sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekip girdim yuvaya, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Dönüş yaptım. sekiz zincirin ortasında kapattım. Şimdi on dört adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört dönüş yapıyorum. Yuvaya girip kapatıyorum. Bakın birinci yaprağımız tamamlandı. Bu işlemi beş tane yapıyorum. Yine sekiz adet zincir. Girdim yuvaya, sekiz adet zincirimi kapattım. altı adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. sekiz adet zincirin ortasında kapatıp on dört adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Yuvaya giriyorum. Kapatıyorum. Bakın bu işlemi yaptığım gibi toplamda beş tane yapıyorum. Aynı işlemi beş kez yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir zincir çekip ipimizi keselim. Bu yaprakların ucuna da pıtırcık yapıyoruz arkadaşlar. Onu da göstereyim. İpimi sabitledim. Hemen buradan yaprağın ucundaki beş zincirden giriyorum. dört kez dört zincir çekeceğim. dört zincir çektim. Girdim, kapattım. Bu bir. dört zincir çektim, girip kapattım. Bu iki. dört zincir çekip girip kapattım. Bu üç. dört zincir çekip girip kapattım. dört. Şuradaki yaprağımızın ucuna da aynı işlemi yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde oldu. İnşallah anlatabildim. Anlaşılır bir anlatım olmuş. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.